Hepinize merhaba, YouTube ailem kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. İlk ben şu ruju kullanıyorum. altı yüz yirmi iki numara M L X X V Y K D'nin altı yüz yirmi iki numarası. Neyse. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bu arada Arzu abla, senin adına çok üzüldüm sanırsam. YouTube'u bırakmışsın. Yapılacak bir şey yok. Diyeyim ne diyeyim bilemiyorum. Hadi başlayalım. Buradayım. Odamı düzenleyeceğiz arkadaşlar. Tekel odamı düz toplayacağım. Şu pantolonu şuraya attım. Şöyle şöyle. Aha. Maskaramın biri burada. Aslında kapatıcım dışarıda dursun. Maskaram orada var mı? Bakayım. Hangisi var? Bunun farklısı var biliyorum. Şuraya koyabilirim. Neyse. Yerine koyalım olmaz. Buraya da koyarız. Burada dursun. Bu kapatıcı önemli. Beliz kapatıcısı yüz otuz numarayı kullanıyorum arkadaşlar. Yenileyeceğim. <laughs> Küçük oyun buldum. Metre buldum burada. Çerkez sözlüğü buldum. Burada ojeler, Kur'an, Kur'an iki yerde de var. Şu pantolonu katlayalım. Yarın giyeceğim bunu. Esra Eroğlu izliyorum iki gündür. Esra'yı seviyorum. Böyle katladım. Şimdi şunu şunu bir de üst almış. Gece yorganla çok cebelleştim. Tabii Zeynep yatağın içinde kraker yersen olacağı budur.
Sonra düzelteceğim. Öyle. Bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bir ekmeği yedim. Böyle masa kalabilir. Burada eşya, pijama, şey, çanta. Bugün kedileri besledim değil mi? Unuttum. İnmeyi. Burada kedi mamaları, burada ayak. Burada kirli poşeti öyle. Mutfağa gidelim. Zeytinyağı. Yiyemem ama. Açtı da bir ama. Bakalım balkonda yapıyorlar. Alçı sesi geliyor. Sizi şuradan göstereyim biraz. Şunu kapat, oraya aç. Buradan bakalım. Şu hani babamın ya da neyse. Babamın çarşambaya gitti. Şu kapanmıyor artık. Neden açmıyorsun? Böyle. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Bakalım.
Şu an duvar. Neden buraya duvar ördü? Tahta neden? Üşüyorum arkadaşlar. Betonunu kazıyor. Bu babamın sandalyesi. Bu da meşhur meyveydi. Sevmiyorum onu. Daha doğrusu sevmedim. Böyle. Işığımı kapatalım, sonra oturalım sohbet edelim. Hala iki gündür dünkü çektiğim ev vloga soru yazmayan varsa soru yazsın arkadaşlar. Bakalım kendimi görebiliyor muyum? Evet, sanırsam görebiliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oldu mu acaba <laughs> bilmiyorum. Onu da bilmeyeyim ki. Şive konuşayım biraz. Ne yapıyorsunuz? Ne ettiniz? Ne arıyorsunuz? Ne arayan olmaz da. Gelin gidin gitmeyin. Bilmeyeyim etmeyeyim. Saat beş yirmi sekiz. Annem şimdi servisten inecek. Ve bulup getirecek modemi. Şu modem de daha, daha büyük olmuyor. Saat bugün beşi yirmi beş geçiyor. Ee, e, on, on, on yedi Ekim. İşte öyle. Bu akıllı televizyon, bu da YouTube'a bağlanır diye. Ben, biz genelde kapında vakit geçiririz. Misafir odasındakiyle hayır. Böyle işte. Ben Esra'ya geri döneyim. Canım sıkıldı diye video çekeyim dedim. İzlemeyi unutmayın. Lütfen yorumlara soru yazarsanız çok sevinirim. Kaç, bir yirmi tane, otuz, kırk tane sorum öyle olsun, öyle cevaplayacağım. Ee, şöyle duruyor mu? Sonra böyle değil mi? Böyle. Allah'a emanet olun. Görüş. Olmadı. Bir dakika. Görüşmek üzere. Görüşürüz.